Mikrobiyota vücudumuzda yaşayan canlı mikroorganizmalardır. Vücudumuzda gastrointestinal sistemde %95 oranında bulunur. O yüzden gastrointestinal sistemde mikrobiyota çok çok önemlidir. Özellikle bağırsak mikrobiyotası dediğimizde kalın bağırsaklarda yani kolonda mikrobiyota %90 oranında bulunmaktadır. Mikrobiyota patojen bakteriler ve dost yani probiyotik bakteriler olarak denge halindedir. İyi bakteriler yaklaşık %85 oranında bulunur. Patojen bakteriler ise vücudumuzda yaklaşık %15 oranında bulunur. Bunlar denge halindedir. Bu denge eğer patojen bakteriler lehine bozulursa buna disbiyozis veya bağırsak bakteri dengesizliği diyoruz. Disbiyozis nedenle birçok kronik hastalıklar oluşmaktadır. Yani kısacası bağırsak mikrobiyotası bozulduğunda, yani patojen mikroorganizmalar arttığında birçok kronik hastalıklara davetiye çıkarmaktadır.